Kalbinin sesine kulak ver. Aşk-ı Virane, Aşk-ı Virane.
Eren'le Aşkı Virane devam ediyor.
57 69 merkez 50 71.
69 bildir. 57 58.
54 30 merkez 56 75. 57 69 merkez 50 71.
69 bildir. 57 58.
54 30 merkez 56 75.
Radyo Bora.
En iyilerse tercihiniz Radyo Bora'dasınız.
Sabaha karşıydı. Çatallı bir yolu kesmişti polis. Çatalın bir yanı asfalt, bir yanı toprak. Sabaha karşıydı. Ayazdı. Köy yolunu gözlüyordu polis. Köy yolu toprak. Seyidoğlu Ömer. 1960 doğumlu. Polis kesmiş sabaha karşı köy yolunu. Ayazdı. Üşüyordu polis Necdet. Üstünde polis koçu. Seyidoğlu Ömer'i tanımıyordu. Tek düşündüğü onun saralı çocuğu. Komiser gençti. İstanbul'u özlüyordu. Hasta anası onun, o ise Seyidoğlu Ömer'in geleceği toprak köy yolunu gözlüyordu. Aklı almıyordu Seyidoğlu Ömer'i. İnsan sevdiğine kaçtı diye öz ve öz bacısını keser mi? Polislerin hepsi kendisinden yaşlıydı. Genç komiser hepsinden ağır başlıydı. Ekip pososunda üşüyordu polisler. Üstlerinde polis koçu. Komiserin gözü köy yolundan birden fark etti gelen çocuğu. 7-8 yaşlarında görünüyordu. Ayakları çıplak, üstünde kısa kollu Fenerbahçe forması. Gülümsüyordu polislere çocuk. Polislerin üzerinde müflonlu gocuk. Genç komiser ekipten indi. Ayazdı. Sabaha karşıydı. Genç komiser çocuğa doğru yürüdü. Çocuk gülümsüyordu. Elinde bir şey vardı, onu yiyordu.
3-5 adım kala çocukla arasında komiser durdu. Genç komiser artık üşümüyordu. Çocuğun elinde çiğ bir patlıcan. Yarısı yenilmiş. Komiserin gözleri doldu, yüzü gerilmiş. Çocuk gülümsüyordu. Kirli, güzel yüzüyle. Komiser İstanbul'u düşünüyordu çocuğun gözüyle. 7-8 değilmiş çocuk, 11'ini bitirmiş. 6 kardeşin üçüncüsüymüş kendisi. Kızları da sayarsan 9 kardeşmiş hepsi. Yolda bulmuş patlıcanı, bir de acı biber olsaymış. Komiserin gözleri dolu, hüngür hüngür ağlarmış. Eğer polislerden utanmasaymış. Polis Necdet fark etti komiserin çocuğa para uzattığını ve çocuğun üzülerek patlıcanı yere attığını. Çocuk uzaklaşırken genç komiser sigara yaktı. Usulca gözyaşlarını silerken koşan çocuğa baktı. Seyidoğlu Ömer'i unutmuştu genç komiser. Çiğ bir patlıcan yiyorsa eğer, insan insanı elbette keser diyordu genç komiser. Ekibe geri dönünce soğuğu fark etti birden. O arada çocuk gizlice geldi, patlıcanı attığı yerden aldı. Bu dedi benim helal lokmam. Yolda da olsa alnımın teriyle kazandım. Ben dedi bu parayı ne yapayım?
Radyo Bora.